Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün evde kendi yaptığımız, e, babamlarla yaptığım D J masası var. Bakın. Şöyle bugün sizlere onu tanıtacağım. Hadi başlayalım. Burada bakın üçgen bir şekilde aslında düz kesilmiş bir karton var ama onu üçgen katlayıp bantladı babam. Ben de boyadım ve büyük kartonumuzun üstüne çizikler atıyoruz. Ondan sonra dondurma çubuklarına geçirip, hatta şöyle fırsat varken göstereyim. Bir dakika ben bunu takayım. <laughs> Yapamadım çünkü. Bir dakika takıp geliyorum. İşte böyle bu şekilde dondurma çubuklarından bu şekilde oluyor ve şu şekilde görüyor musunuz? Değil, açtığımız deliğe bu şekilde sokuyorsunuz ve böyle hareketli şeyler oluyor. Burada da e, C D'den yapılmış plak gibi gösteriliyor. Ama C D'den yapılmış aslında. Burada da e, su kapaklarıyla bakın. Kürdana geçirilmiş su kapaklarını şu şekilde takıyorsunuz delik açtığınızda. Burada da kendi çizdiğim notalar var. Buraya da mikrofon koyuyorsunuz. Mikrofon içeride. Alayım o zaman ben. O zaman geliyorum. Evet arkadaşlar aldım. Bakın burada böyle mikrofon gibi. Mikrofon tutacağı diye böyle kartona delik açtım, böyle boyadım. Ve güzel gözüksün diye buraya kalpler yaptım. Burada da bir tane kalp var. Buraya çiçekler falan yaptım. Burada yıldız var. Şöyle rengarenk. Ee, buralarda da bakın şöyle stickerlar var. Aslında bunlar kağıt ama ben onları yapıştırıcı ile yapıştırdım bu kartona. Bunun içinde de şu şekilde şarkılar var. Siz de evde kendiniz D J masası yapabilirsiniz. Çok da güzel olur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.